Bir varmış, bir yokmuş. Roblox ülkesinde çok sıradan bir günmüş. Sıradan bir gün mü? Bu nasıl bir sıradan gün? Kimse yok etrafta. Arabalar, evler, hiçbir şey yok. Sadece bir tane araba, bir tane de ev kalmış. Kahramanımız şu an evde ne yapıyor ki? Hadi gidip bakalım. Salon bomboş. Tuvalette mi acaba? Aa, tuvalet bomboş. Peki mutfak? Mutfakta da değil. Nerede olabilir ki bu kahramanımız? Aa, üst kata bakalım. Bence odasında olabilir. Hadi çıkalım merdivenden. Evet, sağ tarafta odası. Kahramanımız mışıl mışıl uyuyormuş. Ay ne güzel bir yer burası ya. Gerçekten gün içinde buraya gelmeye bayılıyorum. Havası çok güzel ya ama işte tek olmasaydım her şey daha güzel olacaktı. Ay aşağı düştüm lan. Aa buradan daha güzelmiş aslında. Aa ayaklarımı da sokuyorum ne güzel suya. Cıpır cıpır bayılıyorum buraya.
Ha, güzel prenses, burada ne yapıyorsunuz?
Aa siz de kimsiniz?
Hmm, hava gerçekten soğuk, yani suya girmemelisiniz.
Ay teşekkür ederim. E, siz de çok yakışıklısınız.
Evet, teşekkür ederim. Ben bir süper kahramanım.
<gasps> Gerçekten mi?
E, beni tanımıyor musunuz?
Aa hayır tanıyamadım ama gerçekten çok yakışıklısınız. Yani normal insan olmayacak kadar çok yakışıklısınız.
E, teşekkür ederim. Kaslarım bayağı şekildir.
Evet. Çok güzel. Ay gözlerime inanamıyorum.
Ben nerede bir masum kabuz olsa onu osurtmaya, nerede bir masum kanalizasyona düşse rögar kapağının üstüne kapatmaya and içtim.
Şşt, bir dakika. Sus. Sus lütfen. Çünkü yani şu anda aşık oldum size ve e, bu konuşma devam ederse aşkım bitecek.
He, tamam o zaman susayım.
Siz ne için yanıma gelmiştiniz?
Ee, baktım burada güzel bir hanımefendi var. Görmek istedim. Bu arada nerede zor duruma düşseniz beni arayabilirsiniz yani. Bu telefon numarasından buyurun.
Aa, teşekkür ederim. O zaman
Ara beni, ara beni.
tamam. Hoşça kalın o zaman.
Kabızlar bekleyin, geliyorum.
Allah'ım ne kadar yakışıklı biriydi ya. Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten çok yakışıklıydı. Aşık oldum galiba. Ay gerçekten aşık oldum galiba. Ay. Ay inanamıyorum. Bu bir rüya mıydı? Ya inanmıyorum ya. Hayallerimin prensini bulmuştum tam da süper kahramanımı. Of, hep aynı şey oluyor zaten ya. Neyse bugün şuradan kıyafet bakayım da. Heh. Ay yüzüme bak, hep çapak dolu, gidip yüzümü yıkamam lazım. Bugün arkadaşlarımla buluşacaktım ya. Ayşe ile Fatma ile. Ne yapacağım? Hemen yüzümü yıkayayım şuradan. Heh.
Çıpır çıpır. Çıpır çıpır. Çıpır çıpır. İki dakikada şuraya da gireyim. Çık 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 çık. He? Ay banyom da çok tatlı yahu. Şuradan bir de su içeyim. Su içmeden olmaz. Günde en az iki litre su içmem gerekiyor benim. Ay neyse yeter bu kadar. Devamını daha sonra içerim. Gideyim hazırlanayım. Hemen Ayşe'yi Fatma'yı arayayım. Ondan sonra bakayım ne yaptılar acaba. Okulda mı bekliyorlar beni ya? Okul vardı bugün. Yarım ders günüydü. Şu rujumu süreyim de. Heh. Hmm. Ay ne güzel oldum. Vallahi çok tatlıyım ya. Şu halime bak. Muah, maşallah bana. Arayayım dur. Tıt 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 tıt. Aradığınız numara şu anda kullanılmamaktadır. Nasıl ya? E, dur Fatma'yı arayayım o zaman. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Aa, niye olmadı ya? Bir daha arayayım. Tıt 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 tıt. Aradığınız numara şu anda kullanılmamaktadır. Ya ne oluyor ya? Niye arkadaşlarıma ulaşamıyorum ben? Of! Ne yapayım o zaman, onlar okuldalardır herhalde. Bir dışarı çıkayım da bakayım yani duruma. Arabanın anahtarını alayım. Hah. Çıkayım bakayım ne durumda ya bu dışarısı. Allah Allah. E dışarıda kimse yok ya. Roblox dünyasında bir tek ben mi kaldım ya bu diyarda? Allah'ım ya Rabbim, kimseyi göremiyorum. Şöyle bir turlayayım bakayım. Şeye gideyim bari şuradan. Hmm. Şuradan gideyim bir çarşıya bakayım. Ne olmuş acaba çarşıda? Allah Allah. Neden bu kadar sessiz her yer? Ya gerçekten korkmaya başladım. Neyse okuldalardır herhalde. Sonuçta dersleri vardı. Bir okula gidip bakayım. Gerçekten korkmaya başladım. Tek başıma ben mi kaldım burada ya? Kocaman ülkede. Bakayım okula. Merhaba öğretmen. Acaba şey arkadaşlarımı gördünüz mü?
<grunts>
Ne? Ne? Bu ne? Aa!
Gel buraya.
Sen, sen kimsin? Bir dakika, benim Ayşe ile Fatma'ya ne oldu?
Gel buraya.
Aa! Öğretmen beni kurtar.
Bir yere kaçamazsın.
Ayşe ile Fatma'yı yedin mi lan? Zombik.
Şu iki tane kısa kızı mı diyorsun? <chuckles> Ha.
Kısa mı? Sensin kısa pislik. Ne istiyorsun benden anne? Çok kork-
O bey beynini istiyorum. Şimdi seni kim kurtaracak? Kabus kurtarıcısı mı? <chuckles>
Hayır, ne kabus kurtarıcısı be. Git başımdan. Ben kaçıyorum. Anne! Ay!
Gel buraya.
Ay! Ay, çok korkuyorum. Ay, ay hemen bin, binip kaçmam lazım. Ay, geliyor Lan.
Gitme.
Git lan buradan. Git buradan.
Aa.
Allah. Ay zor kurtuldum. Zor kurtuldum valla. Ne yapacağım ben şimdi ya? Burası neresi? Bu ne ya? Burada değişik bir yer var. Bir gireyim bakayım burada birileri var mı? Aa burası şey market. Market. Markette çalışan Justin, burada birilerini gördün mü? Ha? Arkadaşlarımı falan gördün mü? Çünkü kimse yok da bu diyarda. Sadece market çalışanları falan var. Bir de öğretmenler var. Başka kimse yok. Ne oldu bu insanlara? Vallahi ben de bilmiyorum Duygu. Nasıl ya? Neyse o zaman ben şuradan bir tane şey alayım da. Teşekkür ederim. Bunu alıyorum ha, parasını sonra veririm. Ay. Bu çocuk da çok iyi ya, sağ olsun. İnşallah çıkmaz marketten, yoksa onu da yiyecekler. Ay zombiyi gördüğümü söyleseydim keşke. Neyse artık bir şey olmaz inşallah ona da. O zaman gideyim de şu kafeye bakayım ya. Kafede bizim Mahmut abi vardı. O bilir ne olduğunu. Mahallenin muhtarı gibi çünkü kendisi. Bakayım bir. Şuraya park edeyim. Ha. Hobidik. Hadi gireyim ha. Mahmut abi. Mahmut abi sen, sen gördün mü bu? Bu diyarda böyle herkes gitmiş, bir şey olmuş Roblox ülkesine ya. Hiç gördün mü birilerini? Mahmut abi konuşur musun?
Abla bir lira var mı abla, bir lira?
Anne! Anne! Ah! Sen kimsin? Ay!
C C'sin abla be.
Jason! Jason!
Annemi arıyordum, annemi. Otobüs parası lazım abla.
Jason! Jason annem burada değil ya. Bilmiyorum annen nerede ya. Korkutuyorsun beni.
Abla bir,
Git başımdan Jason.
abla bir şey yapmıyor. Bir lira ya, bir lira.
Ay! Ya Jason bak.
Minibüs parası.
Lan sen beni...
Abla
<laughs> Ne oluyor lan? Ülkede sadece katiller mi kaldı? Korku...
gel buraya ya, bir şey yapmayacağım ya.
Korku filminden mi fırladınız be siz?
Ne alakası var ya? Sadece bir lira ya, minibüs parası. Annemin yanına gideceğim.
Çok... Sana şu şeyi vereyim, keki vereyim, bunu al ye.
Ya istemem, istemem, istemem.
Ay!
Sen, abla vallahi bu bıçağımı çıkarttırma benim ha.
Korkuyorum. Ne bıçağın mı? Beni mi öldüreceksin?
Hı.
Ah, polis, polisi aramam lazım.
Ya, yok ya.
Polisi aramam lazım.
Ne öyle?
Telefonum şeyde kaldı.
Yok, arama arama. Arama arama. Yok yok. Gel abla abla.
Ay! Kaçacağım. Telefon arabada kalmıştı. Şöyle bir sürerken arayayım bir yandan polisi. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Ya polisi bile arayamıyorum. Ne oldu bu ülkeye ya Rabbim Allah'ım ya. Gerçekten çok korkmaya başladım. <laughs> Ağlayacağım. Of, ne yapacağım ben? Şurada durayım en iyisi bir. Ay, bir nefes alayım. Gerçekten korkudan var ya. Korkudan çok kötü oldum. Ellerim ayaklarım buz kesti. Aa, şu telefonda bir numara var ya. Bu kimin numarası acaba? Kurtarıcı Prens yazıyor. Dur bir arayayım. Tıt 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 tıt. Tıt.
Dıt.
Alo küçük hanım, buyurun.
Alo. Merhaba.
Buyurun küçük hanım.
Benim telefonumda numaranız kayıtlı da kurtarıcı prens yazıyor. Acaba e, kimsiniz?
Hmm, yani kurtarıcı prensim.
Yoksa rüyamı, rüyama giren prens misin?
Evet, sana rüyanda telefon numarası vermiştim.
Ay inanamıyorum. Gerçekten rüya sanmıştım ben onu. Oysa ki gerçekmiş. Bak prens, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi iyi dinliyor musun beni?
Evet, sizi çok iyi dinliyorum. Buyurun.
Ben şimdi Jason var ya hani korku filminden fırlamış olan, onu gördüm.
Evet.
Bir de zombi gördüm ve e, bu Roblox diyarında kimse kalmamıştı. Sanırım herkesi öldürmüşler. Beni de öldürmek istiyorlar. Ne olur gel beni kurtar.
Hemen geliyorum.
Lütfen ne olur gel. Çıkırt.
Hemen geliyorum.
Ay beni kurtarmaya gelecek bir prensim var artık, oley. Eve gidip prensimi bekleyeyim en iyisi.
Eee, heh.
Ay inanamıyorum.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ne istiyorsunuz?
Abla bir lira abla.
Ne istiyorsunuz benden?
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Bir lira vermezsen bırakmam arabayı.
<laughs>
Gel buraya.
Jason, bir liram yok. Ulan zombi.
Oh, Jason, Jason kabus kurtarıcı geldi.
Ah kaç.
Ah!
Kaç kaç.
A!
Oley!
A!
Yeter artık.
Oh be.
Bu kadar müziği çekemeyeceğim daha fazla.
Biraz şarkım kötü ama yani zamanla oturacağız onu.
Kurtarıcı prensim geldi. Şimdi sizin gününüzü gösterecek lan.
Lan. Abi, evet aynen. Ne yapıyorsunuz lan burada? İşiniz yok mu oğlum sizin?
Abi ka abi kabız olduk biz abi. Vallahi.
Gel arkaya, iki lağmanla halledeceğim işi.
Ben annem ben ben anneme şeye bir liraya annemi arıyorum da annem minibüs
Abi.
Ya lan ş- şuna bir lira vereyim.
parası.
Bak zombinin cebinden alıyorum. Hop senin cebine veriyorum. Hadi git sen.
Robin Hood gibisin abi, Allah razı olsun.
Aynen eyvallah. Zombi sen de git.
Ben gidiyorum.
Al bu kremi.
Abi tamam, tamam abi, eyvallah abi.
Kabızın geçecek kardeşim. Hadi.
Eyvallah.
Oley! Prensim beni kurtardı. Yuhu! Ay gerçekten çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim. İsterseniz size kalemi göstereyim. Çok güzel bir kalem var benim.
Gerçekten mi? Olur. Nasıl gideceğiz?
Tabii ben size sihirli bir içecek vereceğim şimdi. Buyurun alın. Ve bunu içtiğiniz zaman
<gasps>
buyurun.
Aa! Ya inanmıyorum, ben küçüldüm.
Evet küçük hanım. Şimdi gidebiliriz. Şöyle elim, elimi alayım size.
Hadi beni kucağına al o zaman.
Ay, sizi göre, göremiyorum.
Aa!
Neredesiniz? Dur.
Sıkıştım araya ama olsun neyse.
<laughs> Tamam.
Hadi gidelim.
Neyse.
Ay.
Pandoş rahattır yani, yumuşaktır.
Gerçekten hayallerimi süslüyorsunuz. <gasps> İnanmıyorum, sizin bu şatonuz mu?
Evet, uçan kalem.
Ay çok güzelmiş. Bayıldım ya. Ay gerçekten çok güzel. Bakayım bir ineyim. Anam çok tatlı bir yermiş burası. Ben artık burada yaşamak istiyorum. Çok güzel. Bir de ben sizinle evlenmek istiyorum.
Tabii evimin kadını, çocuklarımın anası olacaksınız.
Ve prens ve prenses sonsuza dek mutlu yaşadılar. Bir hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, hikayemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.